Yeşil Bereli kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün şöyle söyleyelim, on bin takipçiye geldik, on bin aboneye geldik YouTube'da. Size hediye borcumuz vardı. Bizi takip edenlerden üç kişiye özel harekatın kamuflajlarından vesaire hediye edeceğiz. Bunun için Instagram adresimizi yeşilbereli elli beş diye çıkar. Instagram adresimizi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oradan size çok yakın tarihte haberini vereceğiz. Ee, onun dışında Yeşil Bereli, sana bu gündem olaylarından çok soru soruyorlar siyasetle ilgili. Bu konuda ne söylemek istiyorsun?
Birkaç video yapamadık. İki tane video borcumuz var. Onu söyleyelim. Öncelikle Allah hayırlı Ramazanlar versin dostlarım. Allah hakkıyla yerine getiren kullarından eylesin. Yılda bir ay bütün bedenimizden, ruhumuzdan inşallah Rabbül Alemin katında değerli bir kul, kul oluruz. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun, gazilerimize iyilik sağlık versin. Emekli olan arkadaşlarımıza da sağlıklı sıhhatli emekler, çalışanlarımıza da başarılar diliyorum. Allah korusun. Allah güç kuvvet versin herkese inşallah. Evet dostlarımız, iki, iki videomuz, iki video borcumuz var. Bizim moderatör gitti, aletleri bana bıraktı. Ben ne yapacağım aleti? Ben anlamıyorum yapmaktan falan. Öyle bir aksa, aksattık. Gören dostlarımız soruyor ne oldu diye. E, çekeceğiz inşallah Allah ömür verdikçe. Şimdi sen siyaset sordun. Ben siyaseti sevmiyorum. Bak siyasetin bir şey demiyorum. Oyu toplayan gitsin, siyasetçi olsun, bilmem ne yapsın da. Benim siyasi görüşüm belli kardeşim. Benim siyasi görüşümüz kimsenin soracağı değil. Biz vatan millet Sakarya. Vatan millet. Allah bu memlekette bir taş üzerine taş koyan insandan Allah razı olsun. Ben e, bir sürü şehit verdik. Dünya kadar elli bin civarında kaybımız var diyorlar. elli bin, elli bin şehit, elli bin mağdur insan. Bunu ondan çarp, yirmi ile çarp. Ailesi var. Eşinin ailesi var, çoluk çocuğu var, sülalesi var. E sus pus da yani tamam biz iyi olan şeyi başımız üstünde. Herkes iyi olanı, olmayanı da iyi olmayanı da uyarmak gerekiyor. İşte böyle yapın bak bu olmuyor. E biz yaptık oldu. E biz de oy verdik diyor vatandaş. Biz oy verdik böyle oldu. E, oy vereceğiz böyle olacak. Şimdi bana soruyorlar da şu yani ben de şeye de sormuş geçen videoda Mustafa. Son olaylar diye. Zelenski mi soruyor acaba bu? Zelenski'yle Trump'ı mı yoksa bizim İmralı papazını mı soruyor? Bu ikisini de söyle anlatayım o zaman. Ben dilim döndüğünce ben sadece bunlar benim şahsi fikrim. Ben tecrübelerimi aktarıyorum. Şimdi örgütü tanıdığım için bunu örgütün taşeron, taşeron bunlar. Bunların büyüklerinin de patronlarının da ne yaptıklarını tanıdığım için söylüyorum.
Ya şimdi ne diyelim, adam bir şey söyledi. Geri vites de atmadı. Acaba doğru mu yaptı, doğru mu yapmadı, kamuoyu mu yokladılar falan. E bakıyoruz ciddileşti yani. E dedik yani bir, belki bir gaflet anına denk gelmişti, bir şey söylemiştir falan. İyi bakacağız. Şimdi ben şöyle diyorum arkadaşlar, pe- peşin konuşmayı ben ön yargılı olmayı sevmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Ne, ne diyorlar, sonuç ne çıkacak? Ne olacak ona bakıyoruz. E şimdi şöyle de diyebilirsiniz. Ya ne çıkacaksa çıkacak. Baştan beri yanlış. Tamam amanla. Doğru söylediniz. Baştan beri yanlış. Böyle bir şey olmaz. Kabul etmiyorum böyle bir şeyi ben. Bana şahsi sorarsanız. Ama memleketin idarecileri var, ileri gelenleri var. Biz ne diyecek, ne değiştireceğiz ki ama konuşuyoruz. Bir kere şuna baktım ben televizyona. H D P milletvekilleri sanki böyle o kadar neşeliler, böyle al ver falan. Ya o kadar şehit verilmiş. Ha bunlar şimdi belki de şöyle diyordur. Biz ucuz kurtardık. Biz ucuz kurtardık. Ciddi bir gerçekten böyle yeter artık deyip elini vuran bir hükümet olsa bizim hepimizi götürür diye artık böyle bir endişeler olmadığı için ya da ondan mı yoksa? Yoksa bu gider başka biri gelir, yeter artık siz kimsiniz? Bu, bu memleketi ekmeğini yiyip maaşını alıp mı korktular? Yoksa P K K bitti. Gerçekten bitti. Biz şimdi ne yapacağız? Biz oradan mayalanıyorduk. Oradan nemalanıyorduk. Oradan mamalanıyorduk. E bitti. Ne yapacağız biz? E ne güzel. Meclise gider ya el kaldır ya kaldırmasın. Yalandan iki üç tane siyasetçi. Arkamızda şu var bu var falan. İyi. Güzel kandırdınız Kürt halkını. Artık Kürt halkı, P K K bitti. Hani özellikti, öz yönetimdi falan bir şey kalmadı. Aynı değişen ne var diye mi korktular, böyle telaşlanıyorlar? Adaya gidip gidip geliyorlar. Bakıyorum o ciddiyetten eser kalmamış. Güya ciddiydiler ya. Nasıl bir seviniyorlar, koşuyorlar mikrofonlara falan böyle. E oradan öbür taraftan e, Suriye'deki diyor ki bizi bağlamıyor Türkiye'deki o. Y P G öyle diyor, Türkiye'deki diyor. Bu yandaki diyor ki siz yanlış anladınız diyor Türkiye'deki P K K'lılar. Siz yanlış anladınız, biz diyor ateşkes anladık diyor. Kaçıncı ateşkes bu? E şimdi biz öbür ateşkesleri gördük. Öbür ateşkeslerden sonra on iki yıl her tarafı bombalananları da gördük. Caddeleri, inşaat sektörüne devrettiler döşeme, el yapımı bombayı. on iki yıl patlayıcı, çatlaya her tarafı darmadağın ettiler. Şimdi süreçti bu da. Zenginlere çöktüler, üç beş kuruş para alanlara. İhale alanlara çöktüler. E, süreçti. Bu şimdi süreç değil diyorlar.
Bunlar tabii e, halk oylaması yapıyor herhalde. Bunlar böyle bir nabız yok diyorlar. Diyor ki hiçbir şartı yok. İmralı'nın hiçbir şartı yok. Kay, koşulsuz, kayıtsız, şartsız. Dün, dünden önceki gün bir Cumhurbaşkanı'nın söylemesi, beyanatlarını dinledim. İsim değiştirme. Hani eskiden isim değiştiriyorlardı ya. Y P G, S D G, P C K falan böyle bir isim aldıklarında her defasında Amerika'nın aklıyla bunlar isim değiştiriyordu. Her süreç yapıyoruz falan diyor, arkasından değişiyor. İşte bazen de amblemleri de değiştirdiler falan. Bu öyle e, Cumhurbaşkanı bu serzenişte bulunmuşlar. Bu söyledi, böyle olursa, bak şimdi ciddiye alıyorum ben vatandaş olarak, değil mi? Bir Cumhurbaşkanı söylüyor bunu. Taş üstüne taş, baş üstüne baş bırakmayacağız. Bir isim değişikliği olursa, efendim bir değişik bir yapılanmaya gidilirse, diğerleri gibi olursa ezip geçeceğiz dedi. Aynen böyle. Öbürü de işte gelsin Bahçeli dedi ya, İmralı yani şeyde gelecek, mecliste konuşacak dedi. Şimdi de öbürü Süreyya Sırrı Önder de diyor ki öyle hiçbir talep yok, ben gelmeyeyim. İşte bir de çok düşünüyormuş gibi, böyle çok yağlı ballımış gibi bir de iltifatta da bulunuyor. Zahmet vermeyeyim, onların işi çok falan gibi. Şimdi ben baştan söylemiştim kaç video önce. Üç aşaması vardı bunun. Üçüncü aşaması bitmedir. Ya bittiler, kendileri ilan edemedi. İşte söylemlere bakıyorsun. Cumhurbaşkanı'nın talebi Devlet Bahçeli'nin söylemiyle, istemesiyle bu gündeme geldi deniliyor. Acaba öyle mi, yoksa Cumhurbaşkanlığına bunu anlatmadan önce bir altyapısı oluşturuldu da mı gitti? Şimdi bunlar devlet yönetiyorlar. Böyle derebelik bitti artık yani. Kolay değil bunlar ağızdan çıkan söz. E, siyaseti ben bu yüzden sevmiyorum. E, çıkmışsa ağzında olacak, olmasa e, işte siyaset olur. Ne olursa olur artık diyorlar siyaset için. Şimdi bu oy almak için mi? Yoksa onlara yaklaşmak için? Mesela H D P milletvekilleri bittiğini anladı. Acaba onlar mı söyledi böyle böyle de? Biz biti-, bitiyoruz, al ver mi yapalım? İşte Güneydoğu'nun oyları veyahut da bizden milletvekili mi aktaralım? Yeni anayasa değişikliği olacak ya. Ee, şimdi bir de şu var yani, bu piyasada her şeyin bir bedeli var muhabbeti. E, bedava mı olur bunlar şimdi, bunlar olacak böyle?
Büyük abinin kolunun altına gireceksin. Onun söylediklerini yapacaksın. E sana da birkaç bir şey atar yani. Aç bırakmaz ya seni işte. Falan. Şimdi Mustafa kardeşim sen bu açıdan mı sordun? Bilmiyorum. Bakacağız. Neyse ben öbürüne de söylerim. Ne kadar yozlaştığımızı. Bir de ben şuna bak baktım ben. Dikkat ettim bunda. Çok. Çünkü bizim konumuz olduğu için kim ne söylediyse ona dikkatlice dinleyip analiz ettim beynimden. Yurt dışı ajanslara da bakıyorum ben. Almanya'ya baktım. Çok olumlu destekliyoruz. Vay be. Kapıları açmıştım mültecilere, Türkiye'de insan hakları yok diye Kopenhag kriterleri dayattığınızda hep beraber o yedi tane yedi tane Afrika'ya çöken ülkeler. Ya yedi tane Afrika'ya çöken ülkeler. Müslümanların kafalarını, kafataslarını yıdınız ülkeler. Ne kadar çok sevdiniz Müslüman bir ülkede böyle bir şey gelişmesini Ramazan diye. Orada can, insan hakları yok. Can güvenliğimiz yok diye giden P K K'lıları aldınız siz orada. Bir sürü bir yığın oldu orada, bir liste oluşturdunuz. Sokaklarınızda yaktırdınız. Şimdi nasıl oldu böyle birdenbire? Siz bunların lav olmasına, fes edilmesine bu kadar olumlu baktınız. İngiltere. Nasıl bitirdiniz siz İ R A'yı? İ R A'da İ R A örgütünü nasıl bitirdiniz? ETA, İ R A, P K K en kanlı, dünyada en kanlı terör örgütü diye geçen bir P K K'yı böyle bu kadar çok olumlu karşıladınız İngiltere. Destekleyeceğiz diye söylediniz. Olumlu şeyleri biz de destekliyoruz. Arkasındanız diyor. Bak arkasındaymış bir de başka. Başka bir şeyimizin arkamızda olmasınlar. Ondan korkuyorum. Nasıl bitirdiniz İ R A'yı? Bu terör örgütünün söylemlerini reklam gibi, hani böyle bir şeyler klişele, klişeleşiyor ya, slogan oluyor ya, o tür sloganlarını söyleyene beş yıl. Bir tane cezaevinden nasıl olduysa bir görüşme olmuş. on sekiz yaşında İ R A örgütüne giren çocuğu otuz beş yaşında olmuş, daha çıkmıyor. Hiç kimseye de vurmamış. Sadece örgüte üye diye. E buyur. Hadi bakalım. Siz öyle mi yaptınız P K K ile bizim barıştığımız gibi? Bir barıştınız. Ya ne yaptınız? Seveni, öveni, üye olanı, destekleyeni en azı beş yıl.
Müebbet. Örgüt üyesine müebbet. Bu itirafçı oldum ben, çık git arkadan. Ha. Şimdi, şimdi ben şunu merak ediyorum. İşte onun için ben ön yargılı değilim. Bekliyorum. Ne çıkacak diye. Ne çıkacak? Şu memlekette elli bin tane şehidi en azını yüzden çarp elli bini. Böyle bir kitleden bahsediyorum ben şimdi. Biz de bunun içinde içerisindeyiz. Benim hiçbir ağzım sağlam değil. Neden? Devlet su işlerinde otururdum masada, hiçbir şey olmazdı bana. Akşama evime giderdim, bu karda, buzda yatmazdım orada vatan millet diye. Verdiğiniz paranın belasını versin. Kaç lira verdiniz de neyim var benim? iki bin dört model arabam var abicim. Bizi oraya gönderenlerin neyi var? Bir bakalım. İhale mi aldık biz? Belli. Devlet memuru. Şimdi sen benim böyle diyorsun da bu vatan. Biz böyle yönettik, çektik gittik. İyi de kardeşim öyle öyle mi olurdu, böyle mi olurdu? Bir sormadın. Bak bir abimiz var. Bilmiyorum yaşını, çok da tanımam. T, M T P mi ne bir parti kurmuş on yıl önce. Onu bir dinledim. Bak birebir o, o adamı destekliyorum. O adama katılıyorum. Varım. Terör nasıl biter? İRA. Dedim ya. Çok güzel katıldınız, oldu. Anlaşacağız. Ne olacak o adamlar nerede? Hani silahlar nerede? Hani benim arkadaşımı şehit eden nerede? Hani getirin. Onları yönlendireni getirin. Haydi bakalım. Hep ver, hep ver, hep ver, hep ver. İstanbul'da çalış. Ankara'dan al, fabrika kur. Al vergiyi götür ver oraya. Bir operasyon kaç lira mal olduğunu bilen var mı? Bir operasyon, bin kişilik katılım, katılımıyla yapılan bir operasyonun kaç bin dolara mal olduğunu bilen yok. Bir tabanca mermisi olmuş on dokuz lira. Bir, bir tabanca mermisi olmuş on dokuz lira. Artık pahalı oldu artık. Savaşlar da çok pahalı oldu. Her önüne gelen artık savaşamaz da. Yani şimdi o Ahmet Yılmaz ismi. Diğer videolarını da takip ettim onun. Ee, nasıl terör biter? Nasıl bitirilir? Aynı birebir katılıyorum. Kardeşim bu ben, benim memleketimde asker uğramazsın. Bu nasıl biter? Kardeşim öveni, seveni, destekleyeni, yardım edeni, yataklık edeni hepsine bir madde koyarsın oraya. Yok kardeşim, askerine, polisine, öğretmenine, doktoruna silah sıkana sıkarsın. Ve dersin ki yarın sabah oraya yardım edenler annelerini, babalarını böyle bir evlat yetiştirdi bize söylemedi diye onları da cezalandırırsın abicim. Devletin bütün desteklerinden yoksun bırakırım. Hayır öyle. Benim ekmeğimi yiyip beni vuracaksın. Benim çocuğumu kimse vuramaz.
Diyecek bir kararlılıkta olsa, üzerine gidilse biter abi, hadi bitmesin. Getirin bakayım, tutarım kravatından o mecliste. Cenazeye gitmiş, bir daha oraya giden bir daha buraya gelemez. Öyle kolay değil abicim. Biz bu vatanı biz nasıl aldık? Ha bekliyoruz, önyargılı değiliz. Biz yine de bekliyoruz ne çıkacak diye. Bak kimseye bir şey söylemiyorum ben. Benim fikrimi sorarsanız. Kaç tane süreç atlatmış bir adam olarak burada. Ben seksen yedi yılında girdim teşkilata. seksen yedi yılından beri doksan üç Kopenhag kriterlerini de gördük. O dayatanlar nerede şimdi merak ediyorum. Şu devletin altına dinamit koyanların Allah belasını verecek. Bir çivi çakanı da Allah mükafatlandıracak. Şimdi bu açıdan diyorum ki ben fikir. Benim fikrim ne olabilir ya? Benim fikrim vatandan milletten başka ne olabilir? Ömrümü verdim ya. otuz üç yıl yedi ay ben bu karda buzda yattım. Ne fikri olabilir benim? Komünist mi olacağım? Vatanı mı satacağım? Yoksa vatan bir kuruşu için ben bir saniye beş saniye arabayı çalıştırmayan bir adamım. Kul, kul hakkı, yetim hakkı yemeyelim bu devletin malını diye. Ben bir tane ampulü şeyde bırakmıyorum. Yanık bırakmıyorum, boşsa kapatıyorum devletin malı diye. Yakınsa yürüyorum, devletin arabasına binmiyorum. E sen de gel ne var ne yok hamuduyla götür, bize de fetvayı ver. Olur. Ne güzel Ramazan bak. Allah her şeyi bilendir, görendir. Ne yapacağız? Bak bakıyoruz ne yapacağız. E şimdi diyorsun ki böyle adam diyor ki hiçbir talebimiz yok. Allah Allah. Reis şimdiye kadar yoktun. Tamam kardeşim. Onun üstüne bir çizi çek. Siyaset ya. E öbür taraftan koskoca Reis-i Cumhur diyor ki baş üstüne baş, taş üstüne taş koymayacağım diyor. Şimdi bu niye böyle oldu onu da bilmiyoruz. E bu demeden de olabilirdi. Taş üstüne taş, baş üstüne baş bırakılmazdı. E ben yapardım. Yapardım. İnan ki bir daha da olmazdı. Bir haftanın içerisinde duyardım. Biterdi. Şimdi güzel kardeşlerim, ne olursak olalım biz bu vatanın öz evlatlarıyız. Oradan buradan gelmedik. Oradan buradan gelmedik. Bak arkamızda Amazon köyü var. Yıllar önce Amazonlardan Amazonlar varmış burada, bilmem neymiş. Onun arkası da Karadeniz Rusya. Rusya bak. Rusya. İnsanlığın kalitesi düştü, siyasetin kalitesi düşmez mi? Düşecek tabii. Ben niye siyasetçi olacağım? En büyük siyasetçi Demirel'di. Hiç kimse kusura bakmasın. Yalanın daniskası, kıvırmanın, manavranın on numarası vardı. Soruyor gazeteciler efendim. Söylüyorum ben zaman zaman bunu. Geçen sene bu konunun altını çizmiştiniz. Ne olacak bu sene de üstünü çizerim diyordu. Ya.
İki tane anahtar veriyordu. Biri ev, biri araba. Uzmanlar geliyorlar efendim diyorlar siz böyle söylediniz ama sadece anahtarların maliyeti bu kadar tutuyor. Bunu nasıl vereceğiz? Hiçbir şey yapma. Sadece anahtar ver vatandaşa. Olmayan evin, arabanın anahtarını ver. Dünyanın maliyetini yapıyor. Şimdi hesap edemiyorum. Düşün. Böyle vatandaş kandırıyorlar. Ben bundan mı olacağım siyasetçi? Yok kardeşim, benim siyasette falan işim yok. Sevdiğim siyasetçiler vardı. Rahmetli olup gittiler. Allah mekanlarını cennet etsin. Çok en azından yalan söyleyenlerdir dersiniz bari en azından. Sevmeyenler. Görüyorsunuz dünya ne hallere geliyor. Bitirelim. Bitirelim. Bit, bitmemiş miydi? O zaman bitmemiş mi diyeceğiz biz buna? Hadi bittiydi. Şimdi değişik değişik şeyler oluyor. Bakacağız, göreceğiz. Kimseyi de yargılamak istemiyorum. Allah var, gam yok. Şimdi kardeşim son olaylar dediği Zelenski ile Trump'ı diyorsa gördük. Birisi şu anda en ezilmiş, savaşın en eziklerinden. Bir tanesi de dünyanın jandarması, her tarafa meydan okuyan soytarı, saçını bilmem ne ettin bir Trump. Lan bizi duyar mı da yargılarlar, yargılasınlar abicim biz. <laughs> Ay. Zaten kıyameti koparacak bu. Bu Trump var ya, Amerika'yı dağıtacak. Amerika'yı dağıtılmanın, dağıtmasının ilk adımları, ilk noktayı koyduğu yer bu. Bu takip edin bakın. Demedi demeyin. Yıllar sonra biz ölür kalırız. Siz gençsiniz. Gençler siz bakarsınız. Amerika'yı bu puş dağıtacak. Mahvedecek. Zamanında da dedilerdi. Allah rahmet eylesin Alparslan Türkeş on altı sene önce Rusya dağılmadan haber gönderiyor. Diyor ki dikkatli olun. Rusya dağılacak. İşte e, alimlerden, ulemalardan böyle laf edenler oluyor falan. Allah Allah ne diyorlar bu diyor ya bu din alimlerinden falan böyle bu adam hakkında. Kafası Arjantin haritasına benzeyen bir Gorbaçov vardı. Mikhail Gorbaçov. Mikhail Gorbaçov denen adam söylüyorlar. Böyle bir adam gelecek Rusya'da dağıldı. Sovyet Rusya bitti abi. Sovyetler Birliği oldu Rusya. E şimdi bu da bunun için de böyle söylüyorlar. Bu ilk noktası bu. Zelenski'yle öyle yap, yapması e, ne oldu? Tiyatrocu gitmiş, Cumhurbaşkanı olmuş, başbakan olmuş. Lan git adam gibi iş yapın. Git tiyatronu yapsaydın. O adamın neyi vardı? Giden Cumhurbaşkanı'nın aynı sistem devirdi. Ben ondan söylüyorum. Aynı. Seni buraya getirenler, Zelenski Efendi seni buraya getirenler indiriyor şimdi. Seni böyle eziyor orada.
Kalkmış bir de tafralan da orada. E, aynı adamlar getirdi seni oraya. Sen tiyatro oynuyordun. Getirdiler seni, ne olduğunu anlayamadın. Koydular oraya. Şimdi de böyle altını da vereceksin, isterlerse üstünü de vereceksin. Yer altı yer üstü alacaklar abicim. Alır. Alır. Hadi gelmişim mektup yazmış, bugün okudum. Şeyden, e, altyazıda. Zelenski mektup yazmış, anlaşabiliriz işte, anlaşmamız lazım. Sizin desteğiniz gelmeden gerek gerekiyor. Sizin desteğiniz olmadan olmuyor bu işler falan. Şimdi bu haberiniz bilmiyorum var mı yok mudur? Şeye çöktü Irak'ın siyasetçilerin paralarına Amerika. Trump çöktü. El Nuri Maliki on yedi milyar dolar. Ne yaptın sen? Siyasetçisin sen ya. Petrol kuyun, kaç tane petrol kuyun var senin? Zebarisinden zebanisine kadar hepsi şey var. Barzani'nin. Hep çöktü. Bu paralar Amerika'nın halkının parası dedi bak. Bilmiyorum duydunuz mu? Haberlerde yok bu. Belki değişik yollardan duymuş olabilirsiniz. Talabani. Bir Kürt kedisini Türkiye'ye teslim etmenin Talabani'nin donuna kadar alacak Amerika. Orada neyi varsa hepsini vermeyecek. Vermiyorum. Öyle, öyle şey olur mu? Ya oldu oldu hani alsın ya, nasıl alacak? Adam sabah bir emir vermiş bankaya. Bankada girişler kabul, çıkışlar kabul değil. Bu, bu saatten sonra banka, bankadan para çıkışı olmayacak. Bazı tedbirlerimizden, öngörülerimizden dolayı. Koşuyorlar hemen, öbürleri tabii telaşlanıyorlar. Ya bizim ismimiz çıkmadı ama biz de gidelim almaya, diyorlar ki para çıkışı yok ki. Kaç lira istiyorsan getir. Bu şimdi öyle olur mu? Ya öyle olmaz da beş milyar dolar verilir mi Amerikan vatandaşı olmak için? Johnny olmak için o kadar para mı vereceksin? Bana diyorsun da adam bas bas bağırıyor orada, beş milyon dolara Amerikan vatandaşlarını açıyorum diyor. Ya şimdi demek ki Amerika iyi durumda değil. Milletin parasına çöktüğüne göre, Zelenski'nin madenlerine çöktüğüne göre bakın işte böyle, bunlar böyle. Böyle geçiniyorlardı. Sömürüyorlardı, yiyorlardı, silah satıyorlardı, dövüştürüyorlardı, oradan götürüyorlardı. Enflasyon yok, devalüasyon yok. İyi güzel kardeşim, böyle olursa bende de olmaz. Biz habire dürüst olalım. Olalım. Ama dürüst insanlarla da iş yapalım. Bu adamlarla iş de yapılmaz. Bunlara para mara da verilmez, geri vermezler. Böyle bir sahtekar oldu bunlar. Artık Amerika bu hale düştü. Onun için diyorum ben de bazı işaretler var yani. Amerika gidici. Dağılacak, parçalanacak. E şimdi bana inanma da adam Grönland'ı, Grönland'ı alacağım diyor şimdi. Bunlar da meclisi bir te- tepki almış. E, diyorlar ki işte Kanada'da bütün Amerikan malları tezgahlardan inmiş bu sabahın haberine göre. Adamlar hani boykot yapın almayın demiyor. Kaldır. Kaldır. Lazım değil.
Yani niye siyaset sevmiyorum arkadaşlar? Kusura bakmayın. Siyaseti sevmiyorum. Siyasetten de işim olmaz. Ama ben bu vatana da sahip çıkacağız. Siyasetçi değiliz diye de oy atmıyor değiliz. Kafamızda mal, mal kafa değil, basmıyor değil yani. Görüyoruz olanları bitenleri. Ben iddia ediyorum, söylüyorum. Hiçbir şey yapmadan terörü bitirirdim. Bir soran neden olmadı. Nasıl bitecek? Keseceksin onun yollarını. Yollarını keseceksin.
Ya işte belki de bitirmek istenilmiyor.
Akan uyuşturucu. Uyuşturucu silah kaçakçısı. Yok abi öyle bir şey. Keseceksin. Kesmezsen adam senden önce çıkarsa onu getiren jandarma getiriyor adliyeye, ondan önce gidiyor adam. Öyle olursa bitmez tabii. Net tavrını kesin tavrını koyacaksın.
Aynen öyle.
Bu keserim bitti. Bitti. Ha işte bu kafa tasçı öldürüyor kesiyor. Kardeşim ben öldüren adamı ben de öldüreceğim. Benim çocuğumu öldürüyor. Ne yapsın şimdi şehit aileleri gidip milletin boğazını mı sıksın, bizim çocuğumuzu öldürdünüz. Ne oluyoruz böyle? Niye ölüyor bu çocuk? Madem öyle niye bu çocuk şehit verdik? Bu çocuğun hali ne olacak? Anasız babasız büyüyor bu çocuklar. Ya bu adamlar artık kadın çoluk çocuk demeden öldürüyor. Hangi ülkede var bu? Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Hakkınızı helal edin. Mübarek Ramazan. Oruçlarınızı zayi etmeyin. Allah'a emanet olun. Şeye bakacağız. Ama biraz zor olacak şu on bini geçtik ya. Sözümüzde duruyoruz.
Hediye işine bakacağız. Ee, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.
Şimdi bir zor iş bu.
Altta yorumlarda Instagram adresimiz bulunuyor. Bize hem oradan takip edip hem de kanalımıza abone olmamız lazım.
Nasıl yapacağımızı bize söyler bizim editör. Nasıl bir plan yapacağız? Çünkü zor iş.
Yakın zamanda planlayıp sunacağız.
Şimdi bunu kargoya vereceğiz. Şu olacak, bu olacak, ne beğenecek, boy kilo tutacak mı?
Hı hı. Evet.
Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlarınız olsun inşallah. Sizleri seviyorum.
Kanalımıza abone olup kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sizlere bir şey olmasın.
Herkese iyi günler.